Dijital Nexus yüz bir kanalına hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarımızda yeni bir sürücü nasıl açılır, bunun en hızlı ve en kolay yönünü anlatacağım sizlere. Adım adım tüm bölümü takip ederseniz eğer ki hiçbir şeyi kaçırmayacaksınız. Videoyu sardırarak izlemek yerine bir buçuk x alıp eğer ki öyle izlerseniz bana çok büyük destek sağlamış olursunuz. Videoyu geçmeden kanalımdaki bilgisayar içerikleri işinize yarıyorsa eğer ki kanala abone olmayı ve sorularınız varsa da bunun için de yorum bölümünü kullanmayı unutmayın dostlar. Hadi başlayalım. Bilgisayar kurulumu yaparken çoğu kişinin bilgisayarında sadece C sürücüsü vardır. Şimdi sizlere göstereceğim bu basit yöntemiyle bilgisayarınızda ikinci bir yeni alan nasıl açılır onu öğreneceksiniz. Yapmanız gereken çok basit. Başlat menüsüne sağ tıklıyorum ve buradan çalıştır sekmesini açıyorum. Daha sonra ekranda görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle baştan yazalım. Disk M G M T nokta M S C. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Bunu yazdıktan sonra Enter tuşuna basıyorum. Daha sonra bizleri disk yönetimi alanı karşılıyor. Şöyle ortaya alalım. Burada görmüş olduğunuz gibi totalde dört tane bölüm var ama bizi ilgilendiren asıl kısım şu aşağıdaki kısımlar. Hemen sizlere şuradaki bölümleri tanıtmak istiyorum. Disk sıfır ve disk bir diye iki tane bölümüm var benim. Bu demek oluyor ki bilgisayarınızda iki tane S S D ya da hard disk var. Bende iki tane S S D takılı. Burası bilgisayarın üzerine gelen. Bu da benim ekstra taktığım disk bir alanı. Burayı depo olarak kullanıyorum. Şimdi şuradaki görmüş olduğunuz C sürücüsü, yani sizin Windows'unuzun üzerinde kurulu olan sürücü. Şu sağ ve soldaki bölümlere dokunmuyoruz çünkü orasını Windows kullanıyor. Kurtarma ekranı olarak kullanıyor ya da BIOS ekranı olarak kullanabiliyor. Bazen de şu sorunla karşılaşmış olabilirsiniz. Abi işte ben yeni bir hard disk taktım bilgisayarıma ama bilgisayarıma girince bu hard diskim gözükmüyor. Çünkü bunu formatlamanız lazım ya da bunu Windows'a tanıtmanız lazım ilk önce. Ondan sonra bilgisayarınız bunu görecektir. Yani şuradaki bilgisayarımdaki girdiğiniz zaman sizin yeni hard diskiniz gözükmüyorsa onu da formatlamak için bu ekranı kullanmak zorundasınız. Şimdi sizlerin de bilgisayarında disk bir bölümünün olmadığını varsayarak sadece şu C sürücü üzerinde, C sürücüsü üzerinde işlem yapmak istiyorum. Bu C sürücüsüne sağ tıklıyorum ve buradan açılan menüden birimi küçült seçeneğini seçiyorum. Biraz beklememiz gerekiyor. Evet, C küçült diye bir tane pencere karşıladı bizleri. Bizim toplamda totalde şu an C sürücüsünde boş olan alanımız dört yüz seksen yedi gigabayt. Yani burada totalde altı haneli bir sayı göreceksiniz. Bunlar bizim megabayt cinsinden verilmiş verilerimizdir. Şimdi C sürücüsünü küçültmeden önce dört yüz seksen yedi gigabayt bir alanımız varmış. Daha sonra şuradaki, yani bizim değer gireceğimiz bölüm şu üçüncü bölüm. Bu üçüncü bölümde örnek veriyorum ben işte C sürücüsünden yüz gigabaytlık bir alanı kendim özel olarak kullanmak istiyorum ve depo olarak kullanmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi buraya totalde altı haneli, yani yüz gigabayt, yüz yazdım. bir, iki, üç. Sonunda da üç tane sıfır koydum. Buradaki sayıyı siz kendiniz özelleştirebilirsiniz. Şimdi buradaki yazmış olduğum sayının hemen arkasından alt tarafta yer alan bölümde diyor ki senin toplam alanından yüz gigabayt bir alanı çıkardım diyor. Yani yeni bir alan oluşturman için küçülteceğiz diyor. Ve arkasından diyor Kalan boyut diyor, megabayt diyor, üç yüz seksen yedi gigabayta kadar düşecek diyor. Bunun bilgin olsun diyor. Tamam diyorum. Ve hemen altında yer alan bölümden küçülte basıyorum. Bu işlem bilgisayarınızın hızına göre biraz zaman alabilir ama beklemenizi öneririm. Evet. Gördüğünüz gibi burada disk sıfır alanında yeni bir tane ayrılmamış bölüm olarak yeni bir tane pencere karşıladı bizleri. Totalde üç yüz yetmiş sekiz gigabaytlık bir alanımız kaldı. Şimdi bu işlem bilgisayarıma şöyle gireyim, hemen göstereyim. Bakın yeni bir tane alan oluşturdum ama burada hala o alanım gözükmüyor. Sebebi şu, öncelikle biçimlendirmemiz lazım. Yani Windows diyor ki ben yeni bir alan kazandım ama bu alanı diyor biçimlendirmen lazım ki benim de onu tanıyıp üzerinde işlem yapmam lazım diyor. Tamam diyorum. Arkasından bu ayrılmamış bölüme sağ tıklıyorum. Yeni basit birim diyorum. Diyor ki yeni basit birim sihirbazına hoş geldiniz. Hoş buldum diyorum. Ve buradaki totalde e, şuradaki sayıyı hiç değiştirmeyin. Yukarıda ne yazıyorsa aşağıya otomatik olarak kendisi atayacak. Sonraki diyorum yine. Burada diyor ki bilgisayarınızda diyor, bilgisayarınızdaki bu yeni diske diyor bir tane harf atayabilirsiniz. Şuradaki benim C ve E olarak atamışım. Burada C ve E'yi göremeyeceksiniz. Farklı simgeler göreceksiniz. Buradan mesela ben atıyorum Y'nin, Yunus'un Y'si, hatta Digital Nexus'un D'si olsun istiyorum. Evet, Digital Nexus'un D'si olsun diyorum. Arkasından ileri diyorum. Burası çok önemli. Burada iki tane farklı seçenek var. Bazen exFAT olabilir, bazen N T F S olabilir. Ben N T F S seçiyorum çünkü yeni nesil bu. O yüzden bilgisayarınız daha hızlı çalışır ve dosya atıp gönderme hızında da problem yaşamazsınız. Örneğin burada exFAT'ı seçtiğiniz zaman yanlış bilmiyorsam otuz gigabaytın üzerinde bir veriyi D'ye atamıyordunuz. Aynı anda atamıyordunuz. Yani parça parça atmanız gerekiyordu. Ama N T F S seçerseniz bu sorun ortadan kaldırılacaktır. Alt taraftaki birim etiketinde de yeni birim diyor ya. Buraya ben Digital Nexus yazıyorum. Örnek veriyorum. Buradaki klasörlerimi buraya depolamak istiyorum ya da YouTube'a çekmiş olduğum videoların hepsini bu klasöre depolamak istiyorum. Hızlı biçimlendir seçeneği aktif olmak zorunda. Ya bu aktif de olmayabilir. Yavaş yavaş biçimlendirir ama bu bilgisayarınızda daha fazla zaman alacaktır. Arkasından sonraki diyorum. Diyor ki her şeyi tamamladık diyor. Kabul ediyor musun diyor. Sona basıyorum ve Digital Nexus bölümüm açılmış oldu. Hem burada gördüğünüz gibi Digital Nexus D alanı var. Hem de burada bilgisayarıma bastığım zaman gördüğünüz gibi yeni bir tane alanı kazanmış oldum. Totalde yüz gigabaytlık bir alan yaptık ama üç gigabaytı yine Windows kendi içerisinde parçalara ayırdığı için üç gigabaytı da kendisi almış oldu. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Bu işlem çok ama çok basit. Dediğim gibi adımları takip ettiyseniz herhangi bir sorunla karşılaşmanız imkansız. Eğer kanalıma da hala abone değilseniz bu arada abone olmayı lütfen unutmayın. Bana çok büyük destek sağlamış olursunuz. Buradaki görmüş olduğunuz videolar sizin bilgisayar kullanımınızı kesinlikle kat be kat arttıracaktır. İster videolar bölümünden isterseniz short bölümünden çok güzel videolara erişebilirsiniz dostlar. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.